İnsan evrimini düşününce aklınıza ne geliyor? Hani o meşhur sıraya dizilmiş, giderek doğrulup bugünkü insana dönüşen figürler vardır ya. İşte o resim aslında pek de doğruyu yansıtmıyor. Gerçek hikaye, inanın çok daha karışık ve çok daha heyecan verici. Bugün işte bu hikayenin en sisli, en gizemli kısımlarından birine dalıyoruz. Homo erectus'tan bize, yani Homo sapiens'e giden o dolambaçlı yola bakacağız. Evet, işte asıl soru da bu zaten. Bizim soy ağacımız dümdüz bir çizgi değil de adeta dalları birbirine girmiş bir orman gibi ise, Erectus'tan Sapiens'e uzanan o ana patikada tam olarak kimler vardı? Bu inanın A'dan B'ye giden basit bir yolculuk değil. Daha çok içinde kayıp akrabaların, yanlış isimlendirilmiş ataların olduğu ve paleoantropologları yıllardır uğraştıran o meşhur ortadaki karmaşanın çözüldüğü bir dedektiflik hikayesi gibi. Peki bu gizemi çözmek için yol haritamız ne olacak? Önce başlangıç noktamıza, yani Homo erectus'a bakacağız. Sonra o bahsettiğimiz ortadaki karmaşaya gireceğiz. Ardından bilim insanlarının bu karmaşaya getirdiği yepyeni çözümü göreceğiz ve nihayet kendi türümüz Sapiens'in nasıl sahneye çıktığını inceleyeceğiz. Ve son olarak da aslında hiç yalnız olmadığımızı genlerimizde taşıdığımız mirasla kanıtlayacağız. Hazırsanız bu paleoantropolojik maceraya başlayalım. Her iyi dedektiflik hikayesinin bir başlangıç noktası vardır, değil mi? Bizim hikayemizin başlangıcı da her şeyin başladığı yer Homo erectus, yani gezegene yayılan, inanılmaz başarılı olan ve bizden sonra gelecek her şeye zemin hazırlayan o müthiş tür. Peki kimdi bu Homo erectus? Yaklaşık 2 milyon yıl önce sahneye çıktı ve kelimenin tam anlamıyla oyunu değiştirdi. Neden mi? Çünkü o, insan soyunun Afrika dışına ilk adımını atan cesur kaşifiydi. Ama sakın onu tek tip, standart bir varlık olarak düşünmeyin. Hiç de öyle değil. Mesela Gürcistan'daki Dmanisi'de bulunan 1.8 milyon yıllık fosiller inanılmaz bir şey gösteriyor bize. Aynı yerde aynı zamanda yaşamış bir grup içinde bile devasa boyut ve şekil farklılıkları var. İşte bu uyum sağlama yeteneği, bu değişkenlik ondan sonra gelecek her şeyin de tohumlarını ekti aslında.
Tamam, Homo erectus'u bir kenara koyduk ama ondan sonra ve bizler, yani modern insanlar sahneye çıkmadan önce arada yüz binlerce yıllık adeta sisli bir dönem var. İşte burası hikayenin gerçekten de karıştığı yer. Öyle fosiller var ki ne tam Erectus'a benziyor ne de tam bize. İşte bilim insanlarının yıllarca başını ağrıtan o meşhur ortadaki karmaşaya, yani paleoantropolojik bulmacamıza hoş geldiniz.
Bakın, 2021'de yapılan bir çalışma durumu ne kadar güzel özetliyor. Diyorlar ki Orta Pleistosen artık o meşhur ortadaki karmaşa olarak göz ardı edilmiyor, aksine giderek kilit bir zaman dilimi olarak kabul ediliyor. Yani uzmanlar bile artık kabul ediyor ki evet, burası karmaşık ama aynı zamanda evrimimizin en kritik anlarının yaşandığı, farklı insan türlerinin filizlendiği ve yollarının kesiştiği inanılmaz önemli bir dönem. Ve işte karşınızda bu karmaşanın adeta poster yüzü, Bodo kafatası. Tam 600 bin yaşında ve Etiyopya'da bulundu. Ona baktığınızda ne görüyorsunuz? Tam olarak Homo erectus değil ama Homo sapiens de değil.
Yıllarca Bodo ve onun gibi fosiller bilim insanlarının kafasını fena halde karıştırdı. Nereye koyacaklarını bilemediler. İşte bu yüzden o, bizim dedektiflik hikayemizin merkezindeki en önemli delillerden biri. İşte o karmaşanın bir özeti. Bakın, bir yanda Afrika'dan Bodo ve Kabwe fosilleri, diğer yanda Avrupa'dan Petralona ve Sima de los Huesos. Eskiden ne yapılıyordu biliyor musunuz? Bunların hepsi Homo heidelbergensis diye adeta bir çöp sepeti türünün içine atılıyordu. Ama düşünsenize, farklı kıtalarda muhtemelen bambaşka evrimsel yollarda ilerleyen türleri tek bir ismin altına tıkıştırmak, bu resmi netleştirmek yerine her şeyi daha da bulandırıyordu. Peki bu karma karışık tablo nasıl temizlenecekti? İşte tam bu noktada 2021 yılında bir grup bilim insanı bu kör düğümü çözecek cesur ve yepyeni bir öneriyle çıktı ortaya. Hikayemizde bir dönüm noktasına, bulmacanın çözümüne çok yaklaştığımız o ana geldik. Ve işte çözüm. Karşınızda Homo bodoensis. Evet, bu yeni tür ismini az önce tanıştığımız delilimizden, yani Bodo kafatasından alıyor. Peki ne işe yarıyor? Bu isim doğrudan bize, yani Homo sapiens'e uzanan o Afrika soy hattını tanımlamak için önerildi. Artık o dağınık, ne olduğu belirsiz fosilleri bir araya toplayan net bir isim var.
Peki bu yeni sınıflandırma her şeyi nasıl değiştiriyor? Gelin bakalım. Artık Bodo ve Kabwe gibi Afrika'daki fosiller Homo bodoensis olarak, yani bizim doğrudan atamız olarak etiketleniyor. Peki ya Sima de los Huesos gibi Avrupalı fosiller? Onlar da ait oldukları yere, yani Neandertal soy hattına erken Neandertaller olarak yerleştiriliyor. İşte bu kadar. İki soy hattı birbirinden net bir şekilde ayrılıyor ve ortadaki karmaşa çözülmüş oluyor.
İşte bu güncellenmiş evrim ağacı da bu yeni durumu harika bir şekilde gözümüzün önüne seriyor. Bakın, Homo erectus'tan sonra bizim türümüz olan Homo sapiens'e giden yolda artık net bir ara durak, net bir basamak var: Homo bodoensis. Sanki soy ağacımızdaki o eksik parça yerine oturmuş gibi, değil mi? Harika. Atamız Homo bodoensis'i artık yerine oturttuk. O zaman şimdi hikayenin belki de en heyecanlı kısmına geçebiliriz. Peki ya biz? Kendi türümüz, yani Homo sapiens nasıl ve nerede sahneye çıktı? İşte bu soruya cevap Fas'taki Cebel Irhut'tan geldi ve adeta bir bomba etkisi yarattı. Çünkü orada bulunan fosiller, türümüzün kökenini bildiğimizi sandığımızdan tam 100 bin yıl daha geriye, yaklaşık 300 bin yıl öncesine çekti. Bu inanılmaz keşif, insanlığın beşiği fikrini bile tek başına değiştirmeye yetti.
Üstelik bu sadece tek bir noktada olan bir şey de değil. Bakın, en eski Homo sapiens fosilleri adeta bütün Afrika kıtasına yayılmış durumda. Fas'ta Jebel Irhoud, Güney Afrika'da Florisbad, Etiyopya'da Omo Kibish. Bu bize ne söylüyor? Türümüzün tek bir küçük beşikte değil, adeta tüm kıtamın bir laboratuvar olduğu pan-Afrikan bir süreçle evrimleştiğini gösteriyor.
Jebel Irhoud fosillerinin belki de en büyüleyici yanı ne biliyor musunuz? Bu ilk sapiensler adeta bir özellikler mozaiği gibi. Yüzleri inanılmaz derecede modern, yani bugün sokakta görseniz yadırgamayacağınız kadar bize benziyor. Ama kafataslarının arkası, yani beyinlerinin olduğu kısım daha eski atalarımız gibi uzun ve daha basık. Bu evrimin tık diye bir anda olmadığını, farklı parçalarımızın farklı zamanlarda modernleştiğini gösteren müthiş bir kanıt.
Şimdiye kadar hep kendi doğrudan soy hattımıza odaklandık. Ama hikayede çok önemli bir detay daha var. Bizim atalarımız Afrika'da evrimleşirken dünyanın geri kalanında yalnız değillerdi. Gezegeni başka insan türleriyle, yani kuzenlerimizle paylaşıyorlardı.
Hani en başta düz çizgi değil, dallı budaklı bir orman demiştik ya, işte o benzetme tam olarak burada anlam kazanıyor. Bizim soyumuz Afrika'da şekillenirken Avrupa ve Batı Asya'da Neandertaller hüküm sürüyordu. Asya'da gizemli Denizovalılar vardı. Hatta Endonezya ve Filipinler gibi adalarda Hobbit lakaplı Floresensis gibi çok daha farklı insan türleri yaşıyordu. O dönemki dünya farklı insanlarla dolu, cıvıl cıvıl bir yerdi.
Ve burada en yaygın yanlış anlamalardan birini de düzeltelim. Hani o kaba saba mağara adamı karikatürleri var ya, Neandertaller bizim ilkel atalarımız değil. Onlar bizimle ortak bir atadan ayrıldıktan sonra kendi yollarında özellikle Avrupa'da evrimleşmiş bir kardeş tür. Yani atamız değil, kuzenimiz. Ve işin ilginci, yollarımız tekrar kesiştiğinde onlarla karşılaştık ve evet, gen alışverişinde de bulunduk.
Peki bütün bu eski hikayenin en sarsılmaz kanıtı nerede biliyor musunuz? Tam şu an, kendi içimizde, kendi DNA'mızda. Eğer kökenleriniz Afrika dışına dayanıyorsa, genomunuzda %1 ila 2 oranında Neandertal DNA'sı taşıyorsunuz. Hatta bazı Asyalı ve Okyanusyalı topluluklarda buna bir de Denisovalı DNA'sı ekleniyor. Bu, on binlerce yıl önce atalarımızın o kuzenlerle karşılaştığının ve karıştığının yaşayan, silinmez bir kanıtı. Peki, hadi şöyle bir toparlayalım. Bugün ne öğrendik? 1. Soy ağacımız dümdüz bir çizgi değil, dallı budaklı bir ağaç. 2. Homo bodoensis adında bize giden yoldaki o ortadaki karmaşayı çözen yeni ve önemli bir atamız var. 3. Kendi türümüz Homo sapiens yaklaşık 300 bin yıl önce tek bir yerde değil, bütün Afrika'da ortaya çıktı. Ve 4. En önemlisi, hiçbir zaman yalnız değildik. Gezegeni kuzenlerimizle paylaştık ve onların mirasını bugün bile DNA'mızda taşıyoruz.
Peki tüm bu kanıtları masaya yatırdıktan sonra şimdi soru size geliyor. Sizce o ara halka hissini, o geçiş anını en iyi hangi fosil temsil ediyor? Her şeyi başlatan atamız Homo bodoensis'in isim babası Bodo mu, yoksa hem modern hem de arkaik özellikleriyle türümüzün şafağını gösteren Cebel Irhoud mu? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Hatta isterseniz bir sonraki seferde bu Neandertal Sapiens melezlenmesinin heyecan verici detaylarına da dalabiliriz. Ne dersiniz? Görüşmek üzere.